Sevgili seyirciler merhaba, Al Sana İş programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hayat Boyu Mesleki Eğitim Merkezi kurucusu, eğitim uzmanı ve çocuk terapisti Serpil Güner. Serpil Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Şimdi yine kısa kısa konu başlıklarımız var. Çok güzel konulara değineceğiz sizinle.
Hı hı.
Çok güzel bilgiler alacağız. Ama öncesinde şimdi sizin çok güzel eğitimleriniz var.
Hı hı.
Birçok alanda eğitimler veriyorsunuz. Bugün yaşam koçluğundan bahsedeceğiz. Eğitimlerinizin arasında bulunan yaşam koçluğu bu aralar zaten çok fazla duyuyoruz.
Hı hı.
Herkes tarafından böyle çok da talep görülen de bir durum. Ama şimdi yaşam koçluğunun bu kadar çok talep görmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Biraz bundan bahsedelim. Sonrasında NLP yaşam koçluğu var. Bu nedir?
Evet.
Biraz da bize bundan detaylı bahsederseniz çok seviniriz.
Evet, yaşam koçluğu son derece revaçta bir konu.
Hı hı.
Daha çok internetten gördük biz yaşam koçluğunu böyle izlerken. Pandemi döneminde daha çok biraz daha tanıdık.
Hı hı.
Yaşam koçu kendini geliştirmek, bunu yaparken de yine başkalarına faydalı olmak isteyen kişilerin yaptığı bir iş aslında.
Hı hı.
Bu yaşam koçluğuyla birlikte biz bir vizyon sahibi olabiliriz.
Hı hı.
Kendimizi daha iyi tanıyabiliriz. Ya yaşam koçumuza biraz böyle sırlar veriyoruz düşündüğümüzde.
Hı hı.
Bir şeyler anlatıyoruz ama bir psikiyatrist olarak onu görmüyoruz.
Hı hı.
Psikolog olarak da görmüyoruz. Kendimizde sorun görmüyoruz ama bir şeyler yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Yaşamımızın daha sonraki süreçlerinde bize faydası olan bir şeyler yapmak istiyoruz. O zaman yaşam koçlarına danışıyoruz.
Hı hı.
Yaşam koçlarının bize faydası da çok büyük.
Hı hı. Böyle biraz kendimizi keşfetmek gibi mi aslında Serpil Hanım? Burada mı destek almak istiyoruz yaşam koçlarından?
Evet, kendimizi keşfetmek ama aslında olumlu yönlerimizi görmek istiyoruz. Yani biz neler yapabiliriz?
Hı hı.
İşte benim hayatım nasıldı? Farklı bir kişinin görüş açısı da, bakış açısı da orada da güzel oluyor. Belki birçok yapabileceğimiz yeteneklerimiz var. Birçok şey yapabiliriz. Onlar duruyor. Biz aslında bunları gizli güçler diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani yapabildiğimiz ama deneyimlemediğimiz şeyler oluyor.
Hı hı.
Diyelim ki iyi yüzebilirsiniz. Sudan korktuğunuzu düşünüyorsunuz, yüzemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Aslında yüzüyorsunuz suya girdiğinizde biraz çabaladıktan sonra.
Hı hı.
Bunun gibi birçok yeteneğimiz olabilir.
Hı hı.
Farklı alanlarda eğitime devam edebiliriz veya kendimize aslında bir iş yeri açabiliriz ama sabit bir yerde çalışıyoruzdur.
Hı hı.
Yaşam koçları bizi anlatıyorlar, bize anlatıyorlar ve önümüze güzel, geniş bir farklı bir bakış açısı koyuyorlar.
Hı hı.
Bizim hoşumuza gidebilecek, yapabileceğimiz şeyleri sunuyorlar tabii ki.
Hı hı.
Onlar bizim diğer sorunlarımızda, sorunlarla değil ama tabii onları da anlatıyoruz ama ben çok fazla kişisel sırların verilmesi konusunda biraz böyle dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum.
Hı
Bize faydası çok oluyor. Normal yaşam koçu eğitimin içinde de aslında NLP var. Yani konuşarak sistemi yeniden programlama diyoruz. Şimdi biraz şöyle oldu. Yaşam koçu başlığının yanına NLP eklendi. NLP yaşam koçu oldu. NLP şöyle düşünebiliriz. Sinir dili programlaması beyinle ilgili bir şey. Beynimiz nasıl çalışıyor? Biz farkında olarak veya olmayarak birçok şey yapabiliyoruz. Mesela oturduğumuzu fark ediyoruz. Biz ne yapıyoruz? Size sordum, ne yapıyorsunuz? Oturuyorum. Oturuyoruz ama aslında elimizle, ayaklarımızla birçok şey yapabiliyoruz. İşte kafamızda bir şeyler düşünüyoruz, ellerimizi böyle koyuyoruz. Bunların farkında değiliz. Bize bunları fark ettiriyor, kendimizi fark ettiriyor, kendimizi daha iyi tanıyoruz. O yüzden artık NLP yaşam koçu daha böyle dünyaya bize daha geniş bir açıdan bakmamıza sebep oluyor. O eğitimler biraz böyle birleşik gidiyor şu anda.
Daha farkındalık oluşturuyor değil mi kişilerde?
Kişilerde farkındalık oluşturuyor. Beyinle, ya aslında hepimiz beyinle çalışıyoruz. Eğitimciler, işte okul önceciler, çocuk gelişimciler, özel eğitimciler, sınıf öğretmenleri, bütün eğitim kadrosu beyinle çalışıyor. Bazı sınıf öğretmenleri şunu diyor ki, işte ben bir çalışma yapacağım, veliye anlatıyor. Şimdi sol beyinle çalışıyorum. İşte şu materyalle sağ beyin çalışacağım. Birçoğumuz beyinle çalışıyoruz. Çünkü beyin çok yumuşak. Böyle yumuşak bir şey. Biz o yumuşak beyni aktivitelerle, materyallerle düzgün bir şekilde bir programla çalıştırabiliyoruz. Mesela engelli çocuklarda da birçok kişi şöyle düşünüyor. Ya fazla bir şey öğrenemez ama öğreniyorlar aslında. Beyin yumuşak olduğu için cevap verebiliyor. O çocuklar da yavaş yavaş bir programla, güzel bir programla ilerleyebiliyorlar.
Evet.
Yaşam koçu olmak güzel bir şey. Yaşam koçundan destek almak da çok güzel bir şey. Bizim de eğitimlerimiz arasında. Verilen eğitimimiz de son derece güzel. Sade ve anlaşılır bir dil var. Yani bizim eğitimlerimizde çok böyle akademik dil kullandığımızda daha çok yüksek öğrenim gören kişilere hitap etmiş oluyoruz. O da olmaz. Yani herhangi bir yerde, bir ilde, bir ilçede bu işi yapmak isteyen, merak eden psikologlar haricinde herkes yapabilir. Sadece iş olarak görmeyelim. Kendini geliştirir, kendini nasıl geliştireceğini öğrenir. Ondan sonra başkalarını da geliştirmeye başlayabilir. Bunu isteyebilir. Böyle anlaşılır, sade bir dilimiz var. Herkes alıp, bu eğitimi alıp, herkes kendine yeni bir iş yeri de açabilir, yeni bir vizyon da kazanabilir. Bu şekilde bir eğitimimiz var.
Evet, aslında var olan, farkında olduğumuz ya da olmadığımız potansiyellerimiz ortaya çıkmış oluyor. Çok güzel. Pekala bu noktada Serpil Hanım. Şimdi aile ve sosyal yaşam danışmanı olarak eğitim almak isteyenlere nasıl katkıda bulunuyorsunuz?
Ben aynı zamanda aile ve sosyal yaşam danışmanıyım.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifikam var. Zaten uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştım. Şimdi eğitim kurumum var. Bir şey fark etmiyor. Yine aynı şekilde kamu olarak devam ediyorum.
Hı hı.
Aile ve sosyal yaşam danışmanlığı, sosyal yaşam danışmanlığı orada bir eklenti var. O biraz daha farklı oluyor.
Hı hı.
Sosyal yaşam danışmanlığı ama mesela arayan kişiler oluyor veya eğitim danışmanları oluyor. Onlar diyorlar ki işte bir sorunlar oluyor. Genelde çocuklarla olan çatışmaları anlatıyorlar.
Hı hı.
Orada danışmanlık yapabiliyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında eğitim danışmanlarımıza da yine bir aile danışmanlığı yapabiliyorum.
Hı hı.
Sadece eğitim almak istemiyorlar. Yani arıyor, kişi arıyor.
Hı hı.
Bir eğitime ihtiyacı var. Çocuğu alacaksa bir çocuğundan biraz bahsediyor işte.
Hı hı.
Öğrenim durumu şöyleydi veya iyiydi veya biz biraz zorlanıyorduk.
Hı hı.
Zorlanıyorduk dediğinde aynı zamanda ben özel eğitimci olduğum için hemen müdahale edebiliyorum. Mesela çocuk zorlanıyor bazı şeylerde, ben fark ediyorum.
Hı hı.
Mesela tuşlarla ilerleyemiyor. Ona özel danışmanlık yapabiliyorum. İşte ailede sorun varsa danışmanlık yapabiliyorum. Yani bizim şirketimizde birçok şey var aslında.
Evet, evet.
<chuckles> Böyle kariyer danışmanlığı gibi aile ve sosyal yaşam danışmanlığını da ücretsiz olarak yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Bir merkezimize bir adım attığınızda size birçok yöntem ve teknikle yardımcı olabiliyoruz profesyonel bir şekilde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi danışmanlık dışında seminerleriniz de var.
Hı hı.
Biraz seminerlerinizden de bahsedelim mi? Bunların planlamasını nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı. Seminerler yine iki şekilde oluyor.
Hı hı.
Yine eğitim danışmanlarımıza kurumu anlatıyoruz, merkezi anlatıyoruz.
Hı hı.
Seminerler biliyorsunuz bilgi alışverişi için. Bir kişi gelir anlatır aslında.
Hı hı.
Ne oluyor? Biz aslında online seminer yapıyoruz artık.
Hı hı.
Onun hazırlaması, önce konuyu seçiyoruz, bilgi topluyoruz. Ne istiyorlar, hangi konuları istiyorlar, onu hangi yöntemi kullanabiliriz?
Hı hı.
Mesela işte nasıl anlatacağız? Bir tümden gelim mi yapalım, konuları nasıl sıralayalım? Konulara odak noktası mı olsun? İşte soru cevapta neler sorabilirler? Onları bir planlıyoruz. Bir de mesela bizden eğitim alan kursiyerlerimiz var, öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Onların da istediği konuda ben özgür bıraktım.
Hıı.
Kursa başladıktan sonra, eğitim aldıktan sonra diledikleri konularda bizden yine seminer şeklinde eğitim almaya devam ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da yine online oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz seminerlerle.
Çok güzel. Şimdi ikiye ayrılıyor dediniz tabii ki.
Hı hı.
Burada kurumunuzda seminerler eğitim danışmanları ve öğrenciler için iki şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Kısa kısa başlıklarım da var burada. Bunlarla ilgili de söylemek istedikleriniz var mıdır?
Şimdi diksiyon ve beden dili eğitimi.
Hangisi? Evet, şimdi onlar, diyelim ki ben bir şey anlatacağım.
Hı hı.
Tabii ki herkes anlatamaz. Seminer deyince aklımıza akademisyenler geliyor. Daha çok onlar üniversitelerde seminer veriyorlardı.
Hı hı.
Daha çok onlar gelir aklımıza ama artık ben mesela eğitim kurumlarında hizmet içi eğitimler var.
Hı hı.
Bir arkadaş da belirli bir konuyu anlatabiliyor. Mesela çocuk gelişimci bir konuyu anlatabilir bize.
Hı hı.
Özel eğitimci bir konuyu anlatabilir.
Hı hı.
Yöntemleriyle, teknikleriyle. O şekilde gidiyoruz ama bir seminer vermek için bazı eğitimler gerekiyor. Bir altyapı gerekiyor bir kere konuyla ilgili.
Hı hı.
Neler olabilir? Diksiyon ve beden dili eğitimi olabilir. Çünkü orada güzel konuşmalıyız.
Hı hı. Evet.
Kelimeleri tane tane söylemeliyiz. Sesleri güzel bir şekilde çıkartmalıyız.
Hı hı.
Mesela kelimelerin son hecelerini tamamlamalıyız.
Hı hı.
Yarım yarım konuşmamalıyız. Argo sözcükler hiç olmamalı.
Hı hı.
Karşımızdaki insanlara saygı duymalıyız ve aslında güzel de giyinmeliyiz.
Hı hı.
Her şeyimiz, işte bilgisayarımız anında orada hazır olmalı.
Hı hı.
Hitabet sanatı var. Topluluk önünde konuşmak biraz daha farklı bir şey. Bireysel konuşmak tamam ama topluluk önünde konuşmak biraz daha farklı bir şey. Etkili sunum yöntemleri var.
Hı hı.
Bir sunum nasıl yapılır?
Hı hı.
Neler hazırlamalıyız? Sunum teknikleri onlar var.
Hı hı.
İşte eğiticinin eğitimi, eğitimimiz var.
Hı hı.
Orada daha çok kurumlarda bu eğitimleri veren kişilerin de eğitilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl yapacaklar? Biliyorsunuz bazı fabrikalarda, kurumlarda dolaşan kişiler olur. Bakanlıktan ona formatör deniyor.
Hı hı.
Onların işi sadece eğitim vermek, seminer vermek. Şirketlerde de var bölüm bölüm.
Hı hı.
İşte orada bir kişi var, o bölümde o kişilere eğitim veriyor.
Hı hı.
O da eğiticinin eğitimiyle ilgili. Ben bu eğitimleri tavsiye ediyorum herkese.
Hı hı.
Yani bunlar olmadan sadece konu hakkında bilgi olmak bize sıkıntı yaratabilir. Seminerde bir kişi kalkıp eskaza bir şey sorabilir size.
Hı hı.
Orada dikkatli olmak gerekiyor ve bilgiyi tam aktarabilmek gerekiyor.
Çok doğru.
Evet.
O noktada, hitap ettiğimiz kişilerin algısı da çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Ona göre davranarak bunlar yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi seminerlerden bahsettik. Seminerlerden önce danışmanlık da yaptığınızı söylediniz.
Hı hı.
Bir de o noktada böyle bir kurumsal danışmanlık yaptığınızı da söylemiştiniz.
Var, evet yapıyorum.
Şimdi bu kurumsal danışmanlıkta, şimdi kurum içerisinde çatışma yöntemi.
Hı hı.
Zaten ondan da çok kısa bahsetmiştiniz. Onları da biraz detaylandıralım. Çatışma yöntemi ve uzlaştırma nasıl oluyor?
Kurumsal danışmanlık yapıyorum. Çalıştığım yerlerde de yapıyordum.
Hı hı.
Neden? Orada bir sürü öğretmen var. Neden beni seçiyor?
Hı hı.
Mesela bir yere gidiyor kurumsal, beni orada bırakıyor. İşte diyor ki Serpil öğretmeni dinleyeceksiniz. Veya çalışanlar bana neden geliyor? Bir kere güveniyorlar.
Hı hı.
Yoğun bir bilgi birikimim var.
Hı hı.
İkincisi öğretmeyi anlatmayı seviyorum ve bir şey saklamıyorum.
Hı hı.
Şimdi bu çatışma kurumlar içinde muhakkak oluyor. Onu yani yok diyemeyiz.
Hı hı. Evet.
Uyumsuzluk oluyor, işte karşı çıkma oluyor ama ne yapmak gerekiyor? Bunları ne yapacağız? Daha çok böyle her iki tarafın uzlaştığı yöntemler daha çok işe yarıyor. Ama biz işte modern yaklaşımda, diğer böyle klasik yaklaşımlarda çatışmaları kurumlarda bastırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yani orada ne oluyor? Sen o çatışmayı bastırdığında herkes içine kapanıyor.
Hı hı.
Kendini değersiz hissediyor. Ama modern yaklaşımda öyle değil. Çatışmayı kabul ediyorlar yöneticiler ve bu çatışmayı nasıl çözebilirim?
Hı hı.
Yani iki taraf var, bir türlü anlaşamıyorlar.
Hı hı.
Mesela neler yapabilirim? Orada bir sürü yöntem var. İsterseniz uzlaştırabilirsiniz. İsterseniz aynı masada oturtabilirsiniz. Daha makul bir şeyler. Ya sadece benim dediğim olsun değil de ikimizin dediği olsun.
Hı hı.
Bir oy kullanma yöntemi olabilir.
Hı hı.
Hangi taraf daha fazla işte oy alıyorsa onu yapalım. Böyle çeşitli yöntemler var.
Hı hı.
Çatışma her yerde var ama örgütlerde, kurumlarda bazen zarar veriyor.
Evet.
Olumlu yönleri şöyle, pasife olmuş kişi biraz böyle hareketlenebilir çatışmada.
Hı hı.
Birazcık daha ilerleyebilir.
Hı hı.
Olumsuz yönleri sürekli çatışma insanlarda orada stres yaratıyor.
Evet.
Yani yönetici çatışmayı çözmezse stres de yaratıyor.
Verim de düşer.
Kendini evet. O zaman da verim düşüyor.
Hı hı.
Demek ki yöneticiler ne yapacak? Çatışmayı biraz tabii ki tanımlayacaklar ama bir şekilde de bir uzlaşı yöntemi daha iyi olacak.
Hı hı.
Yani yönetici geldi, çatışan iki tane taraf var.
Hı hı.
Hem onu tatmin edecek hem de diğer tarafı da tatmin edecek ve bu olayı çözmesi gerekiyor.
Hı hı.
Demek ki yöneticilik yapmak gerçekten zor.
Evet.
<chuckles> Yani çatışmayı çözerken.
Yöneticilik eğitimleriniz de var sizin.
Hı hı.
Bunlardan da faydalanarak bu kriz yönetimlerini gayet doğru şekilde idare edebilirler aslında.
Hı hı. Yöneticilik eğitimlerimiz vardı zaten. Onu destekleyen eğitimlerimiz de var.
Hı hı. Hı hı.
Her alanın yöneticiliği başka.
Hı hı.
Ama şimdi yöneticilik eğitimleri çok daha detaylı.
Tabii.
Bir alanda üniversite mezunu olmak, yıllarca bir iş yerinde çalışmak, orada tabii ki siz bir şey altyapınız olabilir ama gene de eğitimlerle desteklemek çok daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Tam bu çatışmalardan bahsederken <clears throat> bir konu başlığım daha var: mobbing. Şimdi mobbing hayatımızın her yerinde Serpil Hanım. Aslında evimizde, sosyal yaşantımızda, iş yerimizde, arkadaş ortamımızda mobbing. İlk zamanlarda aslında mobbingi duyduğumuzda böyle iş yerinde patron baskısı, yani üstlerden altlara gelen bir baskı, stres durumu gibi algılıyorduk ama artık her yerde mobbing var.
Hı hı. Hı hı.
Aile içerisinde de dediğim gibi sosyal yaşantımızda da her şeyde mobbing karşımıza çıkıyor aslında.
Var.
Şimdi bunun Şöyle bir soru yönelteceğim ben size. Kişisel bir çatışma mı mobbing sizce yoksa kurumsal bir stres basma mı? Yani bu açıdan bakıldığında faydaları neler oluyor? Biz mobbing hep böyle stres, zorlu bir durum, evet, hep böyle bir sıkıntılı bir şey olarak görüyoruz ama faydalı yönleri de var mıdır?
Stres, baskı. Aslında mobbing şöyle oluyordu. Eğitim kurumlarında da var. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda var. Herkes Milli Eğitim Bakanlığı belki böyle şey zannediyordur. Sıradan ama değil. Mesela orada da yapıyorlar.
Hı hı.
Çok baskı yapılabiliyor.
Hı hı.
Şunu öğreteceksin, şu plan şöyle olacak, işte şu zamanda şu olacak diye. Mobbing aslında sosyal kabadayılık diye de geçiyor.
Hı hı.
Psikolojik baskı.
Hı hı.
Diyor ki şirketin yönetimi çağırıyor. Psikolog mu var, insan kaynakları mı? Orada birisi var. Diyor ki birazcık mobbing yapsana. Şimdi mobbing altına giren çalışan sinirleniyor.
Bilinçli. Hı hı.
İşte o çeşitli yani işte kişiyi görmezden geliyor, yaptığını değersiz görüyor, sürekli kötülüyor, işte ortamdan dışlıyor, bir etkinlikler yapıyorlar, ona haber vermiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bunu bir dozunda bıraktığınızda çok bir zararı olmaz. Çünkü daha sonra o uzman geliyor, bu kişilerle güzel bir toplantı yapıyor.
Hı hı.
İşte neler oldu?
Hı hı.
İşte biz böyle bir şey yaptık, şöyle oldu, böyle oldu. İşte aslında bak güzel bir şey oldu diye onları motive etmeye de çalışabilir. Ama yasal olarak baktığımızda eğer yöneticiler bu işi takıntılı hale getirirse, kişilere takarsa bu sefer mobbinge uğrayan kişinin de yasal hakları doğuyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte ücret talep edebiliyor.
Hı hı.
Bunları ispatlayabiliyor. Bazen ispatlayamıyor ama o böyle bir ücret talep ediyor. Bir de mobbing yukarıdan aşağı olabiliyor.
Hı hı.
Yani yöneticiden çalışanlara veya çalışandan yöneticiye de oluyor. Bu sefer çalışan kızıyor.
Hı hı.
Şimdi ona mobbing yapıldı ya.
Evet, kısasa kısas.
Ben bu kadar okudum, yaptım, ettim, şirketi de bu hale de getirdim.
Hı hı. Hı hı.
Güzel satışlar da arttı veya planları da yaptım. Demek ki sen bana mobbing yapıyorsun. Görürsün sen şimdi gününü yapıyor.
Hıh, eyvah.
Evet. O da ne yapıyor?
<chuckles>
Bu sefer yukarıya doğru, üstlere doğru mobbing yapıyor. Ne yapabilir bir çalışan?
Hı hı.
Ne yapabilir? Bir şey bilgi edindi, onu gizleyebilir.
Hı hı.
Bir bilgiyi satabilir. Kasıtlı olarak böyle kilit noktalarda yanlışlar yapabilir. Yani yöneticiyi böyle hissettirmeden bir uçuruma itebilirler.
Hı hı.
Mobbinge uğrayan kişiler gruplaşabilir, hiç belli etmezler.
Hı hı.
Şirket içinde gruplaşma çok kötü bir şeydir.
Evet.
Çatışma falan başka bir şeydir de bu kurumlardaki gruplaşmayı çözmek çok zordur.
Hı hı.
Hepsini birden atamazsınız.
Evet.
Grup şeklinde hareket eden böyle kişiler oluyor.
Hı
Hepsini çıkaramazsınız, hepsini kontrol altına alamazsınız. Çok zor bir durumdur. Gruplaşmaları engellemek gerekiyor.
Hı hı.
Dediğim gibi çalışanlar da yukarıya doğru stres yapıyor ve çok onları zor durumda bırakabiliyorlar.
Hı hı.
İşte maaşı tam vermiştir, eksik verdin.
Hıı.
Sürekli muhasebede sorun çıkartır, işte bir projeye başlarken sorun çıkartabilir. Onların da birçok elinde yapabilecekleri şeyler var aslında. Bir de böyle bölüm şeyleri var, mobbingleri var.
Hı hı.
Herkes aynı yerde çalışıyor, birbirlerine yapıyorlar.
Hıı.
Çalışanlar birbirine mobbing yapabiliyor, hiç hissettirmiyorlar.
Hı hı.
Ve mobbinge uğrayan kişi idarecinin yaptığını zannettiği için ikide bir de idarecinin yanına gidiyor. Siz bana şunu yapıyorsunuz, siz bana bunu yapıyorsunuz.
Hı hı.
O kişi şey gösteriyor kendisini. Ben burada ayrıcalıklıyım.
Hıı.
Yani çok fazla çalışmıyorum. Bak bacak bacak üstüne de attım. Sen ne kadar çok çalışıyorsun? Hı? Ne oldu gördün mü? Ben daha öndeyim.
Hıı.
Aslında öyle bir algı yaratıyor orada. Bazı kişiler diyor ki müdür de şöyle algılıyor. Aralarında işte ben de her şeyde dahil olmayayım. Şimdi aralarında birazcık tatlı tatlı atışıyorlar gibi.
Hı hı.
Mesela onlar öyle görüyor.
Anlaşırlar. Hı hı.
Böyle şeyler de oluyor. Dediğim gibi mobbing dozunda olduğu zaman biraz böyle performansı arttırmak için kullanılıyor. Ama bir kişiyi yanınızda çalıştırdığınız bir kişiyi aldınız çalıştırıyorsunuz.
Hı hı.
Sosyal hakları var. Ona takıp mobbing yapmak yasal olarak suçtur.
Hı hı.
O açıdan baktığımızda. Ben onu önermiyorum. Yapan kişinin de bazen hastalıklı ruh yapısına sahip olan yöneticiler de olabiliyor.
Hı hı.
Orada dikkat etmek gerekiyor. O zaman ne olacak? Şirketin sahibi, kurumun sahibi sürekli şirketle ilgili bilgi edinmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çalışanlar ve idarecilerle ilgili.
Sıcak bilgi, evet.
Evet, bir lider olmalı yine de her şeyin üstünde.
Hı hı. Evet, çok doğru.
O da o şekilde.
Şimdi mobbing dediğimizde aslında stresli bir durum, sıkıntılı bir durum.
Hı hı.
Her iki taraf için de, çalışan için de işveren için de departmandaki o farklı departmanlardaki çalışma arkadaşlarının birbirine yaptıkları da tabii ki ama evet, şimdi bunun faydalı yönleri var mı diye sordum.
Evet. Oluyor. Çoğunlukla oluyor.
Orada da sanki biraz böyle biraz baskı ama dozunda dediğiniz gibi bazı kişilerin potansiyelini de ortaya çıkarabiliyor, değil mi?
Hı hı. Evet, çıkarabiliyor. Daha önce çatışma bölümünde de birazcık çözümler de var. Biraz mobbingle çatışma biraz birbirine benziyor gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama biraz da farklılıkları da var. Çatışma olduğu zaman siz mesela işte ne yapıyorsunuz? O yeri düzenlemek için işte tekrar dağıtırsınız bölümü, tekrar toparlarsınız, bir kişi getirirsiniz, değişik bir kişi getirirsiniz.
Hı hı.
Ayın işte başarılı çalışanı seçersiniz. Onu da yaparsınız. Ondan sonra ötekiler de çemkirir zaten.
Hı hı.
Ben yaptığımda beni seçmedin. Yani çalışanlar her şeye bir şey kulp takabilir.
Hı hı.
İdareciler de takıyor her yapılana.
Hı hı.
Yani böyle bir çalışma yöntemi olmaması gerekiyor.
Evet.
Öyle bir ortamda çalışılmaz.
Çok doğru.
Ben birazcık böyle bu ödüllerde biraz dozu arttırınca, yani yanlış kişiyi ödüllendirdiğiniz zaman gerçekte çalıştığınız kişiler, kurumda faydalı olan kişiler kaçıp gidebiliyor bir bahanelerle.
Hımm. Hı hı.
Onlar da başka kuruma geçiyor bu sefer.
Hı hı.
Ama mobbingte de dediğimiz gibi orada da biraz böyle şeyler yapılabiliyor.
Hı hı.
Biraz stresi basıp pasifize olmuş. Ya pasif, pasif orada her gün aynı şeyi yapıyor.
Hı hı.
İşte çay saatim var, imza saatim var, şu saatim var. Böyle o şekilde orada oturuyor. Biraz onları hareketlendirebiliyorlar.
Hı hı. Daha aktif hâle, evet.
Birdenbire şöyle bir evet ne oluyor burada? Bir şey oldu galiba. İşte kendim bak ben aslında bir şeyler daha yapabilirim. Yaratıcılığı biraz daha arttırabiliyor.
Hı hı.
Öyle sonuçları da olabiliyor.
Evet. Serpil Hanım, şimdi bu noktada bir konuya daha değineceğim. Dijital dönüşüm. Şimdi dijital dönüşüm diye bir gerçek var.
Hı hı.
Eğitimde dijital dönüşüm nasıl ilerliyor? Bu konu hakkında fikirlerinizi alacağım sizin. Bir de çevrim içi eğitimin öne çıkmasının da sebepleri neler? Biraz bundan da bahsedelim mi?
Hı hı. Tabii ki dijital dönüşüm, artık biz buna şöyle diyoruz. E-hizmetler.
Hı hı.
Belediyeyi açıyoruz, e-hizmetler.
Hı hı.
Bir yeri açıyoruz, e-hizmetler diye bizim yaşamımıza girdi.
Hı hı.
Artık ne oldu? Bürokratik işlemler azaldı son derece. Yargıda azaldı, işte klasörler yok, belgeler yok.
Hı hı.
Ne girdi hayatımıza? E-imza girdi, e-devlet girdi, işte e-muhasebe girdi, gelir vergisi falan hepsi internetten oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yerimizde oturuyoruz, evimizde oturuyoruz, birçok işlemi halledebiliyoruz. Bankalara gitmiyoruz mesela.
Evet.
Dijital olan her şeyi kullanıyoruz. En son yani online alışverişler.
Marketler bile değil mi? E-marketler. Her şey, evet.
Biz tabii ki pandemi hepimizi çok yoğun etkiledi.
Hı hı.
Pandemi döneminde daha çok online alışverişe yöneldik.
Hı hı.
Online işlemlere yöneldik. Devlet bile online'a yöneldi. Ne yaptı?
Evet.
Birçok şeyi online yapmaya başladı.
Hı hı.
E-Devlet'ten hallediyoruz birçok işlerimizi. Aslında en çabuk, en istikrarlı dijitale geçen devlet oldu.
Hı hı.
Her gün de yenileri ekleniyor. Mesela E-Devlet'te bakıyoruz, o hizmet eklenmiş, işte şu gelmiş diye. Bu şekilde eğitimde olan yararını anlatmakla bitmez.
Hı hı.
Mesela eğitimde yine pandemide büyük bir parlama oldu diyeyim yani online eğitimde.
Hı hı.
Daha önce mesela açık öğretim okulları çok itiliyordu.
Hı hı.
İşte açık öğretim Üniversiteler, ön lisans, işte yurt dışı üniversiteler, yurt dışı eğitimler, MBA'ler, yüksek lisanslar yurt dışında hepsi birdenbire parlamaya başladı.
Hı hı.
Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda EBA var.
Hı hı.
Çocuklar oradan eğitim almaya başladılar. İşte pandemide aldılar, daha sonra hastalanınca alıyorlar. Çocuk o gün gidemedi, öğretmen açıyor, EBA'dan ders anlatıyor.
Hı hı.
O eksiklikler kapatıldı. Hastanede bulunan çocuklarımız var. En çok onlara faydası oldu.
Hı hı.
Onların başında öğretmenleri var.
Hı hı.
Hastane öğretmenleri var. Birçok kişi bilmiyor ama mesela süren hastalığı olan, sürekli orada yatan çocuklar için atanmış öğretmenler var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da o çocukların eğitimlerini tamamlıyor ama şimdi sınıf öğretmenleri yine onlara EBA'dan veya farklı kanallardan eğitim tamamlayabiliyorlar. Avantajı zaman, büyük bir zaman avantajı var.
Hı hı.
Yine orada da çok fazla belge yok ama işitsel dikkat öne geçiyor. Yani bir şeyi önünüzde belge de var, yazıyorsunuz ama güzel bir şekilde işitsel dikkatiniz değişebiliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Daha planlı olmaya çalışıyorsunuz.
Çok doğru.
Onun da avantajı öyle. Bizde de eğitimlerimiz online.
Hı hı.
İstediği yerden bağlanabiliyor. Daha sonra dediğim gibi bizim danışmanlık yaptığımız alanlar var. Oradan bize ulaşıp işte seminer alabilir, danışmanlık alabilir.
Hı hı.
O şekilde bir eğitim yöntemi şu anda son derece revaçta.
Evet, çok doğru. Bir de bir analitik düşünme yapısı var. Şimdi günümüzde de çok moda olan bir şey bu. Her sektörde de böyle analitik düşünme yapısı.
Hı hı.
Analitik düşünme yapısıyla bu sektörde gayet güzel verimlilik sağlayabilirsiniz diye çok duyuyorum. Siz bunu nasıl tanımlarsınız? Günümüzde analitik düşünme yapısını ve bu nasıl geliştirilir?
Analitik düşünme yapısı üstün zekalılık falan değil. Biz biraz böyle çekiniyoruz.
Hı hı.
Sanki böyle çok karmaşık bir şey gibi.
Hı hı.
Analitik düşünme yapısında siz sorunları küçük parçalara bölüyorsunuz. Tümden gelim yöntemiyle gidiyoruz.
Hı hı.
Bir sorun var, onu küçük küçük parçalara bölüyoruz. Bir küçük parçasını da hallettiğimizde o büyük sorunun gene bütününe doğru bir fayda sağlanıyor. Yani böyle davranışları bölmek, parçalamak gibi çalışırken bir davranışı 5 mesela bir hırka giymeyi çocuk anaokulundaysa 5'e bölersiniz, özel eğitimdeyse 15'e 15 davranışa bölersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle artık parmağını şuradan birleştirmeden başlarsınız.
Hı hı.
Anaokulunda öyle yapmazsınız. Anaokulunda işte hırkayı giydi, tuttu dersiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Parmaklarıyla tuttu. Burada da böyle sorunun büyüklüğü önemli.
Hı hı.
Nasıl çalışabiliriz? Burada önce araştırma yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Analitik düşündüğümüzde o konu hakkında araştırma yapacağız ve veri toplayacağız.
Hı hı.
Bu verileri güzel bir şekilde ayıklamamız gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında da böyle pratik çözümler üretmemiz gerekiyor. Mesela kriz anında ne yapabiliriz?
Hı hı.
Bir sorun var, pratik çözümler üretebiliyor muyuz? Mesela o yapıdaki insanlar kurumlarda daha çok göz önüne çıkabiliyorlar. Bu çalışanlar için, yani bir çalışan analitik düşünme yapısına sahip olduğunda demek ki yaptığı işle ilgili araştırmalar yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da neyle destekleyebiliriz?
Hı hı.
Mesela bol bol kitap okumamız lazım.
Hı hı.
O düşünce tarzını benimsediğimizde ve matematik, veri analizi yapmak için matematik eğitime devam etmek gerekiyor. Yani problemler çözmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bildiğimiz okul problemleri olabilir. Bir altyapımız varsa mat 1, mat 2, oradan problemler çözebiliriz ki beynimizin o bölümü çalışsın.
Hı hı. Hı hı.
Veri analizini rahatlıkla yapalım, sıralayabilelim diye. Daha sonrasında sudoku olabilir, satranç olabilir.
Hı hı.
Bunlar da beynimizi geliştirdiği için bu tip zeka oyunlarını, yapbozlar var. Şimdi herkes yapıyor.
Hı hı.
Bende de var 1000 tane, 1000 parçalık.
Hı hı.
İşte 500 sayfalık. Bazen diyorum ki ya ne yapayım? Yapboz yapayım 1000 parçalık. Mesela oturuyorum, yapıyorum.
Hı hı. O bir beyin egzersizi olmuş oluyor aynı zamanda.
Tabii egzersiz oluyor.
Hı hı.
Yapboz biliyorsunuz Japonlar falan çok kullanıyor.
Hı hı.
En iyi zeka, dikkat çalışmalarından bir tanesi. Başka ne yapabiliriz? Bizim şeyi çok yapıyoruz kurumlarda. Gizli nesne bulma, nesne toplama, dikkat çalışmaları, onları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte bir resim var. Orada istenen figürler var. Onları bulup boyama mesela yapıyorsun. O da zor biraz ama yani böyle işte mandala boyamalar, biraz daha farklı etkinlikler yapabiliriz evde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde destekleyebiliriz analitik düşünmeyi. Analitik düşünen insan bir kriz anında hemen çözüme gider.
Hı hı.
Orada yaratıcı düşünceyle bir çözüm önerilerinde bulunabilir.
Evet, çok güzel. Serpil Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler aldık yine sizden. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyorum ben. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
<chuckles>
Sevgili seyirciler, Bir Alsana İş programının daha sonuna geldik. Sevgili Serpil Güner bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.